Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, R B Battle'ın görev on biri nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar isterseniz polis olun, isterseniz hırsız olun. E, jailbreak'teyiz arkadaşlar. Ben hırsız oldum. Siz başka bir şey de olabilirsiniz. Ben hemen polis var çıkışta. Dikkat. İstediğiniz olabilirsiniz. Ben tabii ki de hırsız oldum. Polis de olabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Açıl. Heh. Şuradaki şeyi alın, arabayı. Şimdi arkadaşlar e, ben daha hızlı yapmak Of of of. Sıkacak ya. Tamamdır. Kaçtım. Hızlıca. Cidden bazı polisler çok toksik oluyor, o yüzden. Neyse ben arabayı alıp hemen şu döneceğim. Vazgeçmiştir şimdi. Vazgeçtiği için hemen geri gideceğim. Değil mi? Evet, vazgeçmiş. Hemen ben buradan neresiydi arabanın şeyi? Buradan buraya gideceğim. Exit garaj. Hadi gidelim. Gidelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani iki tane şey hak, yani seçeneğiniz var. Ya biriyle yarış yapacaksınız ya da tek başınıza oynayacaksınız ya da e, parkur yapacaksınız. Ben e, ikisini de göstereceğim size. Buraya geliyorsunuz. Bakın sayaç, sayaç sayıyor. Go dediği an başlıyorsunuz. Bayrakları takip ediyorsunuz. Bayrakları. Bayrakları takip edin. İçinden geçin bu arada. Ne olur ne olmaz. Bilmiyorum.
Hemen buradan buraya, buradan da buraya, buradan da buraya geçeceğim. Ve bakın dümdüz ilerleyin, burada yarış bitiyor. Bakın siz bunu bir dakika iç altında yapmanız gerek. Benim yaptığım gibi. Ben yaptım. Siz de yapmanız gerek bir dakika altında. Eğer bir dakika altında yapamazsanız bunun için de yaptırdılar. Bakın. Artık şurada polisler arkamıza gözükmeden. Bakın şöyle R B Battle yazan bir yazı var. Burası. Bakın şöyle. Buraya gelin. Ah. Bunun içine girin. Şu an oyun bayağı bir dondu. Ne oluyor hiç bilmiyorum. Çöküyor şu an, bayağı bir çöküyor oyun. Heh. Buraya giriyorsunuz. İstediğin kapının kapıdan girebilirsiniz. Siyah, kahverengi ya da mavi. Ee, ben kahverengiden girmiştim yaptığımda. Şimdi de maviden gireceğim. Zıplıyorum şuradan. Buradan da buraya zıplıyorum. Ah, canınız azalmasın. Benimki niye? Buraya geliyoruz. Buradan bakın. Hızlıca yapın. Çünkü burası bir saniye sonra değişik oluyor. Sonra buradan zıplayın. Ah. Hızlıca yapacağım ben. Hop, yaptım. Bakın buradan geçiyoruz sonra. Tekrardan. Sonra burayı yapıyoruz. Buradan da geçiyoruz. Sonra burayı da yapmanız lazım. Burayı yaptıktan sonra burayı da alabilirsiniz. İki tane seçeneğiniz var. Bakın burada R B Battle'ın kılıcı var eski. Kılıcı buradaki soru işaretini yapmamış ama. Şey, ya bu parkuru yapabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi bir dakikanın altında yarış yapabilirsiniz. Bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.